Merhabalar, ben Veysel Büyükkılıç. Bugün sizlere yine yaptığımız projemizden bahsetmek istiyorum. Bu projemizde neler yaptık? Gönüllü Mutluluk Projemizin devamı. Bizlere Suriyeli bir ailemiz ulaştı. Beyanlarını dinledik, araştırmalarımızı gerçekleştirdik ve görüntülerde de izleyeceğiniz gibi desteklerimizi sağladık. Yine sağ olsunlar, çağrı yaptığımız gibi bizlere yalnız bırakmayan arkadaşlarımız, değerli büyüklerimiz çağrımıza duyarsız kalmayıp ve bu çağrımızı güzel bir şekilde neticelendirdiler. Biz de bize verilen görevi layığıyla yerine getirebilmemiz için biraz ara çalışma yaptık. Gönüllü arkadaşlarımız sağ olsun, bizim değerli ekibimiz sağ olsun. Bu şekilde ailemize gıda, erzak, kıyafet ve kışlık ihtiyaçlarını bir kısmını karşılayabildik. Zaten görüntülerde de izleyeceksiniz.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey aynı kalsa.
Beni unuttu sanmıştım. Bir de baktım ki işte orada orada, anladım ki çok yanılmışım. Beni seviyormuş oysa.
Onun sesi ta kendisi geri gelmiş demek.
Sensiz diyor yaşanmıyor, aşk bu olsa gerek.
Karanlıkta sokaklarda elinde bir çiçek.
Beni arıyor, beni soruyor, hayırdır inşallah. Hey! Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa. Uzun desem uzun değil,
bir yol var önümde.
Yeşil desem yeşil değil,
beyaz elbise.
Gümüş desem gümüş değil,
altın yüzükle.
Bana bakıyor, gülümsüyor, hayırdır inşallah. Hey! Neler oluyor hayatta?
Ee, destek sağladığınız için gerçekten yürek, yürekten teşekkür ediyorum hepinize. Çok sağ olun, kendinize iyi bakın. Herkese sonsuz teşekkürler. Sağ olun.
Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
Onun sesi ta kendisi geri gelmiş demek.